Haşlamak yok, tonlarca bulaşık çıkartmak yok. Hazırlayabileceğiniz en kolay makarna tarifi olan tek tencerede fettucine alfredo tarifi hazırlıyoruz. Sen de bu kolay makarna tarifimi mutlaka kaydedip dene, favorin olacağına eminim. Yanmaz yapışmaz tavayı güzelce ısıttıktan sonra jülyen şekilde doğramış olduğum iki yüz gram kemiksiz tavuk butunu tavanın içerisine ekliyorum. Ve ardından şöyle güzelce karıştırıp kapağını kapatıp tavukları pişmeye bırakıyorum. Tavuklar önce kendi suyunu sonrasında suyunu tamamen çekinceye kadar güzelce pişiriyorum. Eğer yanmaz yapışmaz bir tava kullanmayacaksanız mutlaka ilk aşamada tereyağı eklemenizi tavsiye ediyorum. Tavuklar güzelce suyunu çekti. Artık istediğim gibi iyice piştiler. Şimdi sıra geldi sebzelerini eklemeye. Doğramış olduğum bir küçük soğan ve bir diş sarımsağı ekliyorum ve şöyle güzelce karıştırıyorum. Soğan ve sarımsak yumuşayıncaya kadar birkaç dakika pişireceğim. Soğanlar yumuşamaya başladıktan sonra içerisine doğramış olduğum mantarını ekliyorum. Bolca mantar ilavesi yaptım ben çünkü bu fettucine alfredo tarifini bol mantarlı seviyorum. Yaklaşık iki yüz gram kadar kültür mantarını doğrayıp ekledim. Şöyle bir güzel karıştırıyorum ve kapağını kapatıp mantarlar suyunu salıp sonrasında suyunu çekinceye kadar orta yüksek ateşte pişiriyorum ki fazlaca sulanmadan hızlıca mantarlar pişsin diye. Gördüğünüz gibi sebzelerin hepsi güzelce pişti, iyice yumuşadılar. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Sadece tuz ve karabiber ekleyeceğim. Damak zevkinize göre tabii ki ayarlayabilirsiniz. Ben bir buçuk çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ilavesi yapıp güzelce karıştırıyorum. Şimdi makarnalarını ekliyorum üzerine. beş parça fettucini makarna kullandım. Tagliatelle de kullanabilirsiniz. Elinizde hangi makarna varsa o makarna çeşidiyle bu kremalı tavuklu mantarlı makarna tarifini hazırlayabilirsiniz. Makarnaların üzerine yüz milim kremayı ekledim ve son olarak sıcak suyunu ilave yapıyorum. Ben yaklaşık yarım litre sıcak su kullandım. Ee, kullanacağınız su miktarı değişiklik gösterebilir kullandığınız makarnaya göre. Ee, bu aşamada biraz daha göz kararı gideceğiz. Yani şöyle söyleyeyim, makarna pişmeye başladıktan sonra kontrol ediyoruz ve eğer hala istediğimiz yumuşaklığa gelmediyse ve suyunu çekmek üzereyse ona göre sıcak su ilavesi yaparak makarnalar güzelce yumuşayıp istediğimiz kıvama gelinceye kadar pişirerek hazırlıyoruz. Biraz yumuşadıktan sonra fettuccine'leri gördüğünüz gibi şöyle birazcık dağıttım ki pişmesi daha rahat ve kolay olsun diye. Orta ateşte ara ara kontrol ederek suyunu tamamen çekinceye kadar tavuklu mantarlı kremalı makarnayı pişirerek hazırlıyorum. Hazırlamış olduğumuz bu makarna rahatlıkla üç porsiyon çıkıyor. Eğer çok acıktıysanız iki porsiyon olarak da afiyetle yiyebilirsiniz. iki üç kişilik bir makarna tarifi hazırlıyoruz.
İnanılmaz lezzetli ve yapması aşırı kolay makarna tariflerinden bir tanesi. Özellikle böyle fettucine alfredo yapmak gözünüzde büyüyorsa bu tek tenceredeki tarifimi mutlaka deneyin. O kadar kolay ve o kadar lezzetli oluyor ki her akşam olsa her akşam yerim. Benim en sevdiğim, en bayıldığım makarna tarifi kesinlikle. Gördüğünüz gibi makarnalar çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi hemen servis aşamasına geçiyorum. Eğer kremalı tavuklu makarna tarifi arıyorsanız, kremalı mantarlı makarna tarifi arıyorsanız hem mantarlı hem tavuklu olan bu nefis makarna tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Servisinde gördüğünüz gibi önce makarnaları güzelce yerleştirdim. Üzerine de bolca tavuk ve mantarını ekliyorum ve sonrasında afiyetle yemek için hazır oluyor. Eğer hazırlamış olduğum bu pratik akşam yemeği tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenip kanalıma abone olun. Denedikten sonraki yorumlarınızı da merakla aşağıda bekliyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.